Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda bölüm, üniversite ve meslek tercihi yaparken şu beş hatayı yapma diyeceğiz. Acaba hangi hatalar? Acaba siz bu hataları yaptınız mı? Yapıyor musunuz? Yapacak mısınız? Hemen bunu bir kontrol edelim. Zararın neresinden dönersen kârdır diyelim inşallah. Hemen başlıyorum. İlk maddemiz en yapılmaması gereken ve yıl olmuş iki bin yirmi hala yapılmaya devam eden bir hata. O da nedir? Bölümle ilgili hiçbir fikrim yok. İsmini duymuşum. Belki birazcık biliyorum. İkincisi, üniversiteyi de duymuşum ama hiç görmemişim. Kampüsü nerede? O fakülte hangi kampüste filan gibi hiçbir bilgim olmadan gidiyorum tercih listesine, kafama göre bir şeyler yazıyorum. O da mı vardı? Arkadaşın arkadaşı da orayı mı yazmıştı? Gitmiş miydi? Nasılmış? İyi, fena değilmiş. Peki hadi biz de yazalım. Bak, hiç fikrim yok aslında şu anda. Çok inanılmaz bilinçsiz bir tercih yapıyorum. Çok yanlış yapıyorum. Ben kendi zamanımda yapmıştım. Böyle hatalara biz düştük ama aradan yirmi sene geçti arkadaşlar. Hala yapılıyor olması çok üzücü gerçekten. Çünkü o zaman internet gibi zengin bir kaynak yoktu. İnternet vardı ama orada bu videolar yoktu yani. Hani kampüsü diyelim ki başka şehirde hocam gidip göremiyorum diyorsun ama o zaman internetten de açıp o okula bakamıyordun. İçerisini bile gezebildiğin, işte öğrencilerinden objektif videolar izleyebildiğin bir imkanın var şu anda. Dolayısıyla güzel bir alternatif araştırması yapacaksın. Birkaç tane üniversite ve birkaç farklı bölüm üzerine bir araştırmaya girişeceğim. Ondan sonra da bunlarla ilgili çok güzel videolar izleyeceğim. Eğer üniversiteye bizzat gitme şansın varsa lütfen kalk ve git. Lütfen orayı ilk önce kendin gör, imkanın varsa. Şimdi Şule, sen kaç yılı mezunuydun?
iki bin on <laughs> kaç yılında mezun olduğumu unuttum şu an.
Şimdi az önce biz bu konuyu tabii videosunu çekeceğimizi konuşurken Şule'ye söyledim. O da dedi ki ben de bu hatayı yapmıştım dedi. Bak iki bin on beşte yine aynı hatayı yapmış. Yani şimdi sen zaten normal şartlarda mezun olduğu bölümün mesleğini icra etmeyen bir insan. Benim kameramanım aslında kendisi düğün fotoğrafçısı. Bilenler bilirler, bana yardımcı oluyor birçok alanda. Şimdi Şule aslında tarih mezunu arkadaşlar. Yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Tarih okudun, ondan sonra da gittin fotoğrafçı oldun. Neden? İşte yanlış tercih meselesi değil mi?
Evet.
Yani fotoğrafçılık okusaydı belki ailesi problem edecekti filan.
Aynen öyle.
Hani güzel bir okuldan.
Hep şeydi ya, hobi ol.
Ha neydi?
Hani onu yaparsın, elinde bir meslek olsun diye düşündükleri için.
Ha, elinde bir altın bilezik olsun, bir tarih olsun, orada fotoğrafçılık hobisel bir şey sanki.
Aynen.
E öyle mi aslında? Yani o bölümünü okusaydın yine daha avantajlı olurdun diye düşünüyorum.
Olabilirdi ama önceden yani bu kadar revaçta değildi, onunla alakalı biraz.
Önceden de sanki milattan önce, yani beş sene önce.
Yani lisede ben <laughs> lisede düşünüyordum.
<laughs> Ha tamam. Hmm.
Lisede diyorlardı hani o bölümü okuma diye.
Hmm. Lisede diyorlardı o bölümü okuma diye. Bak bu da çok önemli. Şimdi ona geleceğiz. Yönlendirme kısmına, maddesine geleceğiz ama ilk önce burada şunu söyleyeyim. Yani sen de gidip o yazdığın okulu bir görmemiştin değil mi?
Evet.
İnternetten de bakmamıştın.
Baktım ama farklı kampüsüymüş.
Heh.
Onu bilmiyordum.
Heh.
Bak bir de bu hatayı yapıyoruz. Yani benim o yazdığım bölüm hangi kampüste? Ona da bakmam lazım. Çok ciddi bir hata arkadaşlar. Bunu lütfen yapmayın. İnanılmaz bir internet kaynağımız var ve burayı araştırabiliriz. Alternatif bölümlerimi araştırıyorum. Nasıl araştıracağım biliyor musunuz? Tabii ki YouTube'daki o işte öğrenci videolarından bakabilirim. O bölüme ait, o bölüme devam eden bir öğrenci neler söylemiş, artıları eksileri değerlendirmiş. Tamam, ona bakacağız ama bir de üniversitenin o bölümüne ait sayfasını bir incele. Orada dersler yazıyor. O derslere bir bak. O bölüme girdiğin zaman hangi dersleri göreceksin? O kadar önemli ki ve o kadar motive edici bir şey ki aslında. Bunu mutlaka bütün öğrenciler yapmalı diyelim. Şimdi öyle bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz ki sonradan evet yine geri dönebilirsin. Hiçbir zaman geç değil diyoruz biliyorsunuz. Ama yani o birkaç seneyi niye kaybedelim? Şimdi sen nasıl bir hayal kırıklığı yaşamıştın peki? Hani hiç görmemişsin.
Bizim
Gittin başka bir kampüs çıktı. Bu bina mı falan dediğimiz durumlar oluyor gerçekten. Seninki nasıl olmuştu?
evet. Bizim okul aslında denizin kenarında ana kampüsü ve ben ve dört sene orada okuyacağımı falan düşünüyorum.
Evet.
<laughs> Sonra rezidansların arasında okudum dört sene, öyle bir hani bahçemiz bile yoktu yani.
Ay çok çok acı, değil mi?
Evet.
Bahçe bile olmayan böyle bir binada okuyorsun ondan sonra.
Aynen öyle.
Söylemek ister misin ismini?
Söyleyeyim ya.
Söyle.
Söylemeyeyim mi?
Söyle söyle.
<laughs> Okulumu çok seviyorum. Sadece kampüsü kötüydü yani.
Okulumuzu seviyoruz. <laughs> Sadece kampüs kötüydü. Evet, ne ismi lazım değil, baş harfi M diyeyim ben.
Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nden mezun oldum.
Evet, Mimar Sinan.
<laughs> Bomonti kampüsüydü. Aslında Fındıklı Beşiktaş'taki kampüsünü görmüştüm.
Beşiktaş kampüsü görüp aşık oluyorsun. Ondan sonra Bomonti'de dört sene okuyorsun durumları olabiliyor arkadaşlar. O yüzden bu konuda çok bilinçli olmalıyız. Bu konuda hassas olmalıyız diyelim ve hemen ikinci maddemize geçelim. Şimdi ikinci maddede söyleyeceğimiz şey aslında yine yapılan yanılgılardan bir tanesi. Ne yapıyoruz biliyor musunuz ve ne yapma diyeceğiz. Bölüme şöyle bir yüzeysel ve olumlu açılardan bakıyoruz. Diyoruz ki bir hayalimiz var. Diş hekimliği ile ilgili ciddi bir ilgimiz var diyelim. Tamam, bu kısım çok güzel olsun yani. Hani olabilir ve araştırmasını da yapmış olabiliriz. Ama neye bakıyoruz biliyor musunuz? Bu bölüm mezunu ne kazanıyor? Nerelerde, hangi alanlarda nasıl çalışır filan, kendine ayrı bir poliklinik mi derler, muayenehane mi derler? Bunlara bir bakmak lazım. E, tamam buralara bakıyoruz ama nereye es geçiyoruz biliyor musunuz? O mesleğin insanının zorlandığı alanlar, baş etmek zorunda kaldığı problemler neler? İşte bu kısmı es geçiyoruz. O problemlerle ben baş edebilir miyim? Bu kısmı da es geçiyoruz. Yani ben kendimi tanıyorsam eğer, yani şuralarla baş edemem, bak bu şöyle şöyle sıkıntılar oluyor bu meslekte. Bunu görebildim mi? Bunu göremiyorum. Çok insandan duyuyorum. Mesela anneler geliyor bana, diyorlar ki ben doktorum, çocuğum da doktor olmak istiyor, tıp okumak istiyor. Ben onun okumasını istemiyorum. Niye? Çünkü ben çok zorlandım diyor mesela. Bir anlatıyor. Kendisi içe dönük bir insan. İnsanlarla çalışmayı sevmeyen bir insan. E çocuğu aslında çok sosyal ya da işte yakın ilişki ve işte aslında çocuğunun yapabileceği bir meslek bu. Yani tıbba hem yatkınlığı var hem de kendi mizacına da uygun bir durum söz konusu. Ama o kendi yaşadığı olumsuz tecrübeyi çocuğuna yansıtıyor ve çocuğum da yapmasın diyor. Bak nasıl ciddi bir hata ve bunu bir tıp doktoru yapıyor yahu. Yani daha ben ne diyeyim size? Hani düşünsenize nasıl büyük bir hata. E sen yapamadın diye çocuğun da yapamayacak değil. Tabii ki danışmanlık aldıkları durumlarda ben bu tarz açıklamalar yapıyorum.
Dışarıdan birisinin objektif bakış açısıyla bir değerlendirme yapması çok güzel oluyor tabii ki. Bu videoda da bunu söylemiş olalım. Yani bir meslek istiyoruz. İleride şunu olmak istiyorum. Şu anda o mesleği icra eden bir kişiyle bir günümü geçirdim mi? Birkaç günümü geçirdim mi? O insan bir günde neler yaşıyor? Nerelerden geçiyor? Hangi sıkıntılarla baş etmek zorunda ve ben bütün o günü aynı şekilde geçirirsem mutlu olur muyum? Ben o sıkıntılarla aynı şekilde ve daha iyi düzeyde baş edebilir miyim? Ve bunu seve seve aşk ile yapabilir miyim? İşte bakmamız gereken nokta burası diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen geliyorum üçüncü maddeye. Üçüncü maddemiz de yine kendini tanımayla alakalı bir madde. Kendi ilgi alanımı keşfettim mi? Yani seçtiğim bölüm benim ilgi ve yeteneklerime hitap ediyor mu? O paralelliği tutturabildim mi? Diyebilirsiniz ki hocam çok çok seçeneğim var. Birkaç tanesini seçtim ama yine de emin olamıyorum. İşte emin olma noktasında aslında birazcık daha böyle işi mercek altına almak gerekiyor. Daha detaylı bakmak gerekiyor. Diyeceğim ki evet ben birkaç noktasını söyleyelim burada. Her şeyi tabii ki ele alamayız ama çok kısacık bahsederken şunu söyleyelim. Ben insanlarla çalışan bir meslek mi istiyorum? Peki ben insanlarla çalışmak istiyor muyum? İnsanlarla sürekli iç içe olmakla baş edebilir miyim? Benim mizacım buna uygun mu? E, bu noktada yeteneğim var mı? Buna bakmam gerekiyor. Ben masa başı bir işte mi çalışacağım? Masa başı işleri sever miyim? Acaba insanlarla çalışmayayım? Sadece bilgisayar başında bir işler mi üreteyim? Mesela bunu mu severim? Ben nasıl bir iş severim? İş tanımına bakacağım. O iş nasıl yapılıyor ona bakacağım. Benim eskiden çok hayallerim vardı. Bir ara bir tutturmuştum. Çevirmen olacağım, kitap çevireceğim, şöyle çevireceğim, böyle çevireceğim falan derken inanılmaz bir hayalim vardı. Bu konuda çok peşinden koşup çok çeviriler de yapmışımdır. Ama ne zaman ki teknik çeviri alanında bir ofise gidip ben iş başvurusu yapıyorum diye görüşürken orada o işi yapan insanlarla bir o ofisi bir gördüm, insanlarla bir tanıştım. Yani bir baktım ki adam beni odaya götürdü. Herkes bilgisayar başında tıkır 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 tıkır. Diyor ki ben burada diyor bir yarım saat bir saatlik yemek molası vardır. Onun dışında diyor sürekli bu şekilde çalışacaksın. Hiç konuşma yok, hiç sohbet yok, hiç insan ilişkisi yok. Sürekli bilgisayara bakıyorsun. sekiz saat boyunca belki on saat boyunca bir çeviri yapıyorsun. O zamanlar böyle şeyler vardı. Hala devam eden yerler vardır. Burası bir yayın evinin ofisiydi. Belki orada dergi çeviriyorsun, belki kitap çeviriyorsun. Belki de tabii bu home office olarak da yapılabiliyor biliyorsunuz. Ama orada böyle bir ofis ortamı varsa, sen orada çalışacaksan sen buna müsait misin? Yani bunu yapabilecek bir insan mısın? Bundan zevk alacak bir insan mısın? Ben, aa, ben bir baktım. Onu görünce gerçekler böyle kafama dank etti ve dedim ki hayır, ben böyle bir iş istemiyorum. Yani sabah geleceğim, akşam oradan çıkacağım. İnsanlar var ama hani bir sosyalleşme ortamı yok. İnsanla çalışıldığı bir durum söz konusu değil. O zaman orası bana göre değil. O zaman ben çeviriyi hobi olarak belki bir iki bir şey home office olarak bir şeyler yapabilirim ama Demek ki bu şekilde olmayacakmış. Bu noktaya bakmamız çok önemli. Benim ilgi alanlarım, benim mizacım, benim alt tipim ne? Ben kendini koruma alt tipli bir insansam gidip de çok sosyalleşme gerektiren, sürekli olarak insanlarla çalışılması gereken bir meslek icra etmemeliyim. Yani kendini koruma alt tipliyim, emlakçı oluyorum, sürekli yeni insanlarla tanışıyorum. İstemem ki böyle bir şey. Yani yakın ilişki alt tipliyim. Belki yine çok istemeyebilirim. Sosyal alt tipli insanlar yeni insanlarla tanışmaktan hem çok zevk alıyorlar hem de bu anlamda ciddi bir yetenekleri var. İşte o alt tip meselesi çok önemli. Kendinize bir bakın. Bu noktada tabii ki enneagram bilgisi çok kıymetli hale geliyor. Buna dikkat edin. Enneagram bilgisini araştırabilirsiniz. Videolarım var. Daha önceden çekmiş olduğum. Hepsi sizin için. Ama dediniz ki yani şu an böyle bir vakit yok, hemen tercih yapmam gerekiyor derseniz de kendimize bunu sorarak, şu bahsettiğim konuları bir düşünerek bence yine de bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Hemen geliyorum tekrardan dördüncü maddemize. Burayı biraz kısa geçebiliriz. Çok çok uzun anlatılabilecek bir konu ama zamanımız tabii ki çok kıymetli ve hemen şunu söyleyelim ki kimsenin etkisi altında kalmadan yap o tercihini. Hani işte nikah masasında soruyorlar, diyorlar ki kimsenin etkisi altında kalmadan kendi iradenizle bu evliliğe, bu imzayı atıyor musunuz diyorlar, değil mi? Hani o kısım çok önemli. Bunu kendi irademle yapıyor olmam lazım. E meslek de böyle bir şey. Yani mesleği de seçerken benim çok istiyor olmam lazım. Ama ben bir şeyi çok istiyorum. Bak Şule az önce ne dedi? Dedi ki ya onu yapma dediler. Hani bir altın bileziğin olsun ama sen öbürünü sonra yine yaparsın. Bunu kim söylüyor? Yani bu konuda yetkili biri mi söylüyor? İnanın yetkili insanlar bile çok dar bakış açısıyla bakıyorlar. Bunu çok üzülerek söylüyorum. Bu noktada çok dar bakış açısıyla bakan, sizi çok sınırlandıracak insanlar var. Uzmanım diyor olabilirler, uzman statüsünde olabilirler ama çok üzgünüm. Ne olursunuz siz de dar bakış açısıyla onların o gözlüklerini alıp at gözlükleriyle bakmayın. Öyle bir şey yok. Ondan sonra o bölümü okuyorsun. Ondan sonra da gidip fotoğrafçı oluyorsun Şule gibi. <laughs> Bunu yapmayalım. Kimsenin etkisi altında kalmayalım. Sen bak onu yapma. Orada para yok diyorlar. O alanda bir sürü ünlü olmuş ya da bir sürü çok güzel para kazanan insan var. Ama onlar çok azınlık. Belki ben de o azınlıktan olacağım. Belki öyle bir aşığım ki o mesleğe. Belki öyle bir kapı açılacak bana. Zaten hangi alana çok aşıksam oradan gitmem lazım. Yani o alanda gittiğim zaman zaten sıkıntılarla baş edebiliyorum. Sevdiğim insanla da aynı şekilde, yani o insanı seviyorsam her şeyini idare edebiliyorum. Sevmiyorsam, mantık evliliği yapıyorsam her şey benim gözüme batıyor. Meslek de böyle bir şey. Bu açıdan bakalım lütfen. Bu konuda da hassas olalım diye düşündüm. Konuyu şöyle toparlamak isterim. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. İnsanların fikirlerinden etkileniyor olabilirsin. Özellikle bu tercih döneminde çok etkiliyor insanlar. Aile de çok yönlendirme yapıyor. Makul yönlendirmeler yapıyor olabilirler. Hepsini alacağız verileri ama biz karar vereceğiz. Karar veren kişi biz olacağız arkadaşlar. Lütfen hepsini alın. Hepsini değerlendirin ama kararı siz verin. Son karar sizde. Geliyorum beşinci maddeye. Şimdi beşinci Maddemiz aslında yine kısa geçilecek bir şey. Tercih listesini doldurduktan sonra şunu düşüneceğim. Bütün bu liste haricinde hayalime bir bakayım. İçimde ukde kalacak bir şey var mı? Yani oradan bir şeyler tutacak. Sonra da diyeceğim ki ama yıllar sonra ya benim aslında yapmak istediğim şu alan vardı. O zaman bana şöyle şöyle yönlendirmeler yapmışlardı. Ben de öyle düşünmüştüm ama yanılmışım. İçimde ukde kaldı. İçimde ukde kalacak mı? Şimdi ukde kalan insanlarda iki seçenekleri var. Yani üniversiteyi okuyorlar, sonra içlerinde ukde kalıyor. Ondan sonra evlenip çoluk çocuğa karışsa bile bir grup insan yine o ukde kaldığı noktaya geri dönüyor ve o hayalini gerçekleştiriyor. Bunu yapan insanlardan bir tanesi ben oluyorum. Bir tanesi de Şule oluyor. Bölümü okudu, tarih bölümünü. Ondan sonra sen git fotoğrafçı ol. Şimdi bunu yapıyoruz ama bunu yapmaya gerek yok aslında. Bu acıları çekmeye gerek yok. Yani doğru tercih yaptığın zaman bu olayı kolaylaştırıyorsun. Ne yapacağım? O hayalime gidebilecek bir yol var mı? Bu noktada yapılabilecek bir şeyler var mı? Yani hiç yok diyorsan orada sana saygı duyarım. Ama bir şeyler varsa ve sana oradan gitmiyorsan bil ki ikinci bir grup daha var. Onlar da o hayallerinin peşinden gitmeyip yaşlanıp yıllar sonra hala bunun derdinde olup hala bunu konuşan insanlar. Ya var ya benim de bir hayalim vardı. Yapamadım. Ağlayacağım şu an ya. Ya gerçekten bunu yapmayın arkadaşlar. Bu çok acı bir şey. Ben evet o acıları göz önüne alıp parasız kalmayı ya da ne bileyim bir sürü sıkıntı çekmeyi göze alıp bir hayalin peşinden gitmek üniversite mezunu olan bir insan için çok zor bir şey. Kendini o hale sokma. Şimdi düşün bunu. İçimde bir şeyler ukde kalmasın. Bu konuda artık videomuzu tamamlayabiliriz diye düşünüyorum. Lütfen bunları değerlendirin. İnşallah çok faydalı olur sizlere, fikir verir. Bu söylediklerim, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.